Kurbanlar kesilmesine geliyor sıra. Kim kesecek kurbanı? En faziletlisi ve en sevaplısı o kurbanın sahibi kimse onun kesmesidir. Bu kurbanın sahibi kim? Ahmet Efendi. Aynen Ahmet Efendi kesecek. En sevaplısı bu. E ben kesmeyi bilemiyorum, beceremiyorum, alerjim var, korkuyorum, kaçıyorum, tiksiniyorum filan, hani titriyorum olabilir. O zaman namazlı, abdestli, edepli, iffetli, ehliyetli bir Müslümanı bulacaksın, ona vekalet vereceksin. Başka olmaz. Böyle lafla böyle yalama bir iş olmaz, esasa bağlamak lazım bu iş. E hocam geçen sene bulamadım, bu sene de bulamadım, işte bir tane beynamaz bir tane bir kasap buldum. Demin söyledim onu. Beynamaz yeryüzünde Allah'ın hiç sevmediği bir insandır. O kesmek istediği koyun, keçi, sığır, deve var ya, o Allah'a itaat etmiş, boynunu uzatmış, yatıyor yerde, secde ediyor hayvan. Beynamaz adam secde etmiyor. Demek ki beynamaz olan bir adam, yüzünü yere koyan o hayvandan vallahi daha aşağılık bir insandır. Ona kestirmeyin. Hiçbir çare kalmamışsa sen kesemiyorsun. Namazlı abdestli de kimseyi bulamıyorsun. Eyvah! Kurban kesemeyeceğim vakit çıkıyor. Ne olacak ya Rabbi? Ben kesemiyorum. Namazlı abdestli birisini de bulamıyorum. Çaresiz kaldım. Diyecek bir hale gelince o zaman, o zaman Cenab-ı Hak diyor ki madem çaresiz kaldın, zaruret başladı, o zaman namazın farz olduğunu inkar etmeyen bir beynamaza kestirebilirsin diyor. Çaresiz yani. Başka hiçbir çare kalmadığı zaman. Aman ya Rabbi, namazın farz olduğunu inkar eden Müslüman da bulamıyorum. Ne yapayım, eyvah kurban kesemeyecek miyim? Hayır. Yakınında, civarında ehli kitaptan Musevi veya İsevi bir kişiyi bulursun, o da senin kurbanını keser, aynen etini yiyebilirsin. Biraz daha daireyi genişletmiş Cenab-ı Hak. Rahman olan Allah daireyi genişletiyor. O halde bu şekilde planlanacak.